Merhaba değerli takipçilerim. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sivas'ın yöresel yemeği olan patatesli hingal tarifi, diğer adıyla kulaklı mantı. Hemen videoma geçiyorum. bir buçuk kilo patatesimiz vardı. Gördüğünüz gibi iri iri doğradık. Üzerine biraz tuz attıktan sonra üzerine aşmayacak şekilde suyunu koyduk ve pişmeye gönderdik. Bu arada yoğurma kabımın içerisine bir buçuk tatlı kaşığı tuz, iki tane yumurtayı koyduktan sonra üç su bardağı su ilave ettikten sonra güzelce karıştıralım. Sonra hamurumuz kulak memesinden sert olacak şekilde unumuzu içerisine koyalım. Unumuzu tabii ki siz kontrollü bir şekilde korsanız faydası var ve unun kalitesi burada çok önem kazanıyor. Unumuz ne kadar kalite olursa hingelimizin hamuru da o kadar güzel olur ve pişmesi de suda e, kaynama süresince de kendini bırakmaz. Unumuzun kalitesine lütfen dikkat edelim. Tezgahımın üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuz toparlanmaya başladı. Burada topluyorum. Şöyle bir yumak alıyorum. Tekrar bir dinlendiriyorum. on dakikadan sonra tekrar yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi artık hamurumuz kendini topladı. Güzel oldu. İstediğimiz kıvama geldi. Sertliğini de size şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrar açıyorum kabımızı. Şimdi yumak alacağım. Kaç tane yumak alırsak, tabii tezgahımın üzerinde açtığım için ben yumaklarımı çok fazla büyük alamıyorum. Orta kararda e, tezgahımın üzerine sığacak şekilde yumak alıyorum. Eğer siz tahtada yerde yapıyorsanız tabii yumaklarınız daha büyük olabilir. Bezelerimizin üstünü örttükten sonra onları dinlendirmeye bırakıyoruz. Bu arada patatesimiz haşlandı. Gördüğünüz gibi fazla suyunu döktük. Sonra şöyle güzelce pürüzsüz bir hal alana kadar şöyle bir ezme aparatıyla güzelce ezelim. Patatesimizi ezdikten sonra bu tarifte ben bir tane kuru soğan kullanıyorum. Onları ince ince doğradıktan sonra elimizden geldiği kadar küçük doğrayalım. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı tereyağı koyuyorum ve soğanlarım sararıncaya kadar gördüğünüz gibi pişiriyorum değerli arkadaşlar. Soğanımız sarardıktan sonra tabii ki baharatlarımız var. Pul biber, karabiber, kimyon, kırmızı toz biberimiz var. Onları da içerisine ilave ettim. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum ve patatesimin üzerine döküyorum. Tabii patatesinizin tuz kontrolünü yaptıktan sonra eğer azsa biraz daha tuz atabilirsiniz. Hazırladığımız soğanlı sosumuzu patatesimizin içerisine döküyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Bu çok lezzet verecek patatesli hingelimize. Sivas'ta genellikle bu şekilde yapılır.
Bazen soğanı yağda bile hani e, pişirmezler. Direkt öyle üzerine de atarlar. Hani bazıları soğan sevmediği için koymayabilir. O da tabii ki tercih meselesi. Şimdi hemen gördüğünüz gibi bezelerimiz dinlendi. Hemen ne yapıyoruz? Açmaya başladık. Ve patatesli hingelimizi ne kadar ince açarsak o kadar güzel olur. Tabii işte burada unun, başta söylediğimiz unun kalitesi burada ön plana çıkıyor. Eğer unumuz kalitesiz olursa pişerken yırtılma, ezilme, erime olabilir unda. Şöyle açtığımız bezenin ince, inceliğini de gösterdikten sonra ben ilk defa böyle bir cetvelle iş yaptım. Gayet de kolaymış ve çok da güzel, aynı boy ve desen şeyde şekilde de çıkarabiliyoruz. Eğri büğrü olmadan, tabii tezgahın üzerinde olduğu için gerçekten cetvel işimi çok iyi gördü. Gördüğünüz gibi hani beş, beşe beş santimde böyle şeyler kesiyorum. Kareler oluşturduk, kestik, hazırladık. Sonra hazırladığımız patatesimizi gördüğünüz gibi yeteri miktarda koyduk. Artık kapatma işlemine geçiyoruz. İki ucunu bir araya getiriyoruz. Patatesli hingelimiz bu şekilde. Üçgen elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi iki ucunu bir kapatıyoruz. Üçgenler elde ediyoruz. Bu arada ocağıma suyumu koydum. O da hamurumuz bitene kadar tabii ki kaynamış olacak. Benim biraz unumdan tabii ki sıkıntı yaşadım. Evet, yaşadım değerli arkadaşlar. O yüzden e, üzerinde dura dura unun kalitesinden bahsediyorum. Kaynayan suyun içerisine bir yemek kaşığı tuz, şöyle iki üç yemek kaşığı sıvı yağ koyduktan sonra kenarına yavaşça yaptığım hingellerimizi koyuyorum. Hiç korkmayın, bu esnada yapışır falan üst üste geldi. Göreceksiniz. Hemen şöyle bir tahta kaşıkla şöyle çevirip alttan üstten şey yaptığınız zaman hemen açılıyor. Artık yüzüne çıkmaya başladığı zaman, kaynamaya başladığı zaman bu demek ki hingelimiz pişti anlamına geliyor. Tabii buna hafif soğuk suya tutup bir tane içeriden alıp kokusundan ve içindeki pişme derecesinden de anlarsınız. Beni buraya kadar izlediğiniz için, ha bu, bu arada bol tereyağı patatesli hingelin yanında gayet güzel gidiyor. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirim zilini açıp yorumlara da bir iki kelime yazarsanız çok sevinirim. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olsun, olun diyorum. Hoşça kalın. Yapacakları da bu arada afiyet olsun, şifa olsun efendim. Hoşça kalın.